Kız o ne? Ne yiyorsunuz?
Midye kız e midye.
Midye.
Hmm.
Ben yemem.
Sevo. Aynı.
Yemem.
Sevo bunu böyle yapıyorsun. Tamam mı? Şöyle açtın mı? Of. Midyeye bak, etine bak, etine.
O ne o ne?
Böyle yapıyor.
Kız ne eti? O çok kötü. Ben yemem. Ben hiç yemedim daha hayatımda.
Allah aşkına kız bu ne diyor?
Kız gerçekten hiç yemedim, yemem.
Kız e midye bu midye.
<laughs> Hayır.
Bak bak. Bak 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 bak.
Ceylan.
Of. Şimdi ye bir.
Ceylan vallahi yemem.
Ye ye ye.
Gerçekten yemem.
Et balık kelle midye elir elle.
Bilmiyorum yemek.
Kız e bu niye yemiyor?
Yesene bir kere bir kere.
Kız e midye.
Tam bir tane.
Gerçekten yemem.
Ye anam ye bacım ye. Hele bir ye ye. Uh, hele bir ağzına at.
Kokusuna bakma ye.
Sevda böyle yapacaksın Sevda. Bir kaşığıyla <laughs> böyle çıkarıp yiyeceksin Sevda. Ha? Bak Allah sana nasıl ke... Of ye ye hemen.
Ye ağzına at komple.
Ya Sevda.
Vallahi kokuyor.
Hala hayır ye.
Deniz kokuyor.
Tam bir kere bir kere.
Kız bu. Siz buna hiç midye yemeyi öğretmediniz. Oh gördün mü tadına?
Hmm.
Hmm, kola ver, kola ver.
Beğenmedi.
Kola ver.
Ha bu Emir'in hiç olmuş.
Hmm.
Birazdan üzerimize
Bana,
Yemiyor.
basacak.
bana göre değil.
Rabia.
Hmm.
Al kızım bir tane sana.
Ver canım.
Yeşim ah bir tane sana.
Ay!
Aha, teşekkür ederim.
Emer yekim ra.
Ne istiyorsunuz buna?
Beğenmedin mi?
Hiç beğenmedim.
Beğenmedin.
Hmm.
De vallahi.
Hiç damak zevkim uymuyor.
Bak yiyorum.
Vallahi ye yemem.
Bak Sevda.
Aa, keşke yemeseydim.